Evet arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanların en iddialı, en yakışıklı, en karizmatik barmenlerini arıyorsanız lütfen kanalı bırakabilirsiniz. Çünkü yakışıklı değil, pakete değil, ambalaja değil, içinin güzelliğine bakan insanların kanalı PartyTube'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda buraya çok güzel bir kız çocuğu geldi. Bu kız çocuğunun ismi Melisa'ymış. Soy ismi de Yanık. Buradan da Melisa'ya sesleniyorum. Melisa, seni çok sevdik. Bütün kameralara el sallıyoruz ve Melisa'yı aradık, dedik ki Melisa'cığım sen ne seviyorsun? Genel olarak hayattan beklentin nedir gibi sorularmış gibi. Ne seviyorsun dedik ve sevdiği içerikleri saydı bize. Passion fruit'lu kokteyller seviyormuş. Vay be dedik, vay be. Helal olsun be dedik. Görkem, neymiş bakalım tariflerimiz?
Bir yeşil elma suyumuz var.
Tamam.
Ee, passion fruit var.
Harika.
Turunç karışımı var. Ve citrus bergamot dediğimiz taze bergamot şurubumuz var.
Çok iddialı. Şimdi peki hangi bardakta kokteyl hazırlayalım?
Bardağımız yok. Heh, tam onu diyecektim. Ben bir bardak alayım ki hemen geleyim.
Adamın dibisin, evin direğisin baba, baba. Hadi bir şarkı söyleyeyim, onu söyleyeyim. Kor, kor, ölene kadar aşık olamaz.
Değiştir.
Onun arabası var, güzel mi güzel.
Değiştir.
Papi papi, papi chulo.
Değiştir.
O telefon you to my foodie, ma sentelo, to my nine. Değiştir challenge daha. Görkem sen yokken çok heyecanlı şeyler yaptık.
Gördüm.
Duydun.
Şuradan, şuradan gördüm.
Harika. O zaman kokteyli sen yapabilirsin. Ben çünkü bütün eforumu şarkı söylerken bitirdim.
Şu cin artık beş C L cin yeter bence.
Ne kadar? beş siyah cin yeter. Yürü be Görkem. Arzular şelale.
Turunç karışım var.
Tamam, beş siyah cin koydun. Ne kadar?
dört C L turunç karışım koyarım ben buna.
dört siyah turunç karışımı. Harikasın. Hareketlere bak böyle. Hep flair bartender havaları.
Severiz.
Mobilizasyonunu sevdik Görkemciğim. Bu nedir?
Evet, şey, e, passion fruit püresi, çarkıfelek meyvesi.
Çarkıfelek meyvesi.
Bir iki C L bundan koyalım.
Hadi bakalım. Koyalım. Bu?
iki C L yeşil elma suyum var. Güzelinden.
Bu?
O da bergamot şurubu.
Süper. Ekşiyi burayla sağladık. Tatlılığı bergamotun ekşi, ekşi tatlı yapısıyla. Bu lollipop gibi bir şurup arkadaşlar.
Bir C L de bundan. Üf.
Ben bu tarafa geçeyim. Bu bardağın içerisine bir şey yapayım. Bakın yine aynı şeyi anlatıyorum. Bardağın dışındaki şu alanlar mesela sıcak. Buz dokunmuyor çünkü. Ya bunu buzlu suyla soğutacağız ya da bunu böyle kaşığın sırtıyla çevireceğiz. Buyurun. Terleme gerçekleşti.
Döküyorum.
Rengi çok iyi oldu be. Bak bu sefer proporsiyonu tuttu Görkem, hayret.
E tabii canım.
Harika. Neyle süslersin?
Bence güzel bir elma. Ama senden bir yelpaze, güzel bir yelpaze.
Nasıl bir elma? Yelpaze. Bu taraftan yelpaze yaparken bıçak, keskin bir bıçak kullanıyoruz ve bunu yaparken ince ince dilimlerle beraber eşit, birbirine eşit ortalama altı yedi dilim elmayı ayarlıyoruz.
Ben şuna bir tane daha buz atayım.
Buna istersen kürdan takıp şurasına bunu iskambil kağıdı gibi açabilirim ama elma yeni kesildiğinde kendi içerisindeki malik asit ve kendi suyu bunları zaten birbirine yapıştıracak. O yüzden bunu açıyorum. Bakın dağılmıyor. Bunu da bu sayede kokteylin üst katmanında buzların hemen boşluk oluşturduğu bu kısma bırakabilirim. Biraz daha kapatırsam tam oturacak. Buyurun. Arkadaşlar kokteylimizin ismi Melisa Yanık'ın Yelpazesi.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Çok güzel kokuyor.
Manyak.
Çok iyi. Biraz daha ekşi. Yeşil elmanın ekşiliği gibi böyle. Mayhoş. Melisa. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olun. Daha iyi müzikle repertuarı güçlenmiş arkadaşlar kanalımıza konuk olmak isterlerse Onurcan'la karaoke'ye onları bekliyoruz.
Ay, yazın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hemen hemen yazın.